İşleyeceğiz. Arkadaşlar, ikinci dereceden denklemler diye bir başlık atıyorsunuz. İkinci dereceden konumuz bu. Hemen tanımlayalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Dikkat edilirse ikinci dereceden bir denklem olduğu gözüküyor. A, B ve C bir reel sayı, A eşit değil 0 şeklindeki ifadelere ikinci dereceden denklemler denir. Arkadaşlar, ikinci dereceden denklemleri bu şekilde tanımladık. ABC katsayıdır, bilginiz olsun. Katsayılar. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> bu ikinci dereceden denklemin, yani ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin deltası, yani delta diye tanımlıyoruz, b kare eksi 4ac demektir. Nereden geldiklerine bakacağız. Bu denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. Sevgili arkadaşlar, birinci kökümüz eksi b artı kök delta bölü 2 çarpı a iken ikinci kökümüz eksi b eksi kök delta bölü 2 çarpı a. Öncelikle ikinci dereceden denklemleri bu şekilde tanımladık. Delta ile ilgili durumları yazıyoruz. Birinci durum. Arkadaşlar, görüş ve önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Daha mı yavaş, daha mı hızlı gidelim diye. Arkadaşlar, birincisi delta büyük 0 ise iki farklı reel kök vardır. Yani x eksenini iki farklı noktadan keser. Arkadaşlar, daha yavaş gideceğiz, bilginiz olsun. X eksenini iki farklı noktada keser. Ne demek oluyor? İkinci dereceden denklemler bir parabol belirttiği için, yani x eksenini şu şekilde iki farklı noktada kesmiş olur. Ya da şöyle geçer, dikkat edin, bakın iki farklı noktada kesmiş oluyor. Arkadaşlar, devam edelim. İkinci durum delta ile ilgili.
Delta küçük 0 ise ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin reel kökü yoktur. Bu denklem a büyük 0, c büyük 0. Yani ax kare artı bx artı c ifadesinde dikkat edin. A ve c eğer pozitifse bu denklem arkadaşlar daima pozitiftir tüm reel sayılar için. Yani her x eleman R için. Burası çok önemli. Yani şu denklem arkadaşlar daima pozitifmiş. Parabol olduğunu düşünün. Zaten ikinci dereceden denklemlerin hepsi birer paraboldur. X ekseni kesmiyor. Daima pozitif olması da bundan kaynaklı. Sevgili arkadaşlar, A küçük 0, C küçük 0. AX kare artı BX artı C denklemi de bütün reel sayılar için daima negatiftir. Yani her x eleman R için daima negatifmiş. Bu ne demek oluyor? Bakalım. Yani şu şekilde görüntüsü dikkat edilirse daima negatif olmuş oluyor. Arkadaşlar ikinci durumu da bu şekilde açıkladık. Reel kök yok. Hatta ikinci duruma devam edelim. Yani delta küçük sıfır durumuna devam ediyoruz. Ne demiştik? Reel kök yok. Neden? Çünkü kökler nasıl yazılıyordu? Hatırlayalım. Bakın şu şekilde yazılıyordu. Delta negatif olursa kök içi sıfırdan küçük olmuş olur. O yüzden reel kök yok. Dolayısıyla bu duruma diyoruz ki karmaşık kök vardır. Açıklayacağız ne olduğunu. Karmaşık kök yani i kare eşittir eksi 1. Bunu ilgilendirecek. Geleceğiz oraya. Arkadaşlar üçüncü durumumuz. Bu notlar PDF halinde sizlere gönderilecektir. Üçüncü durum delta eşittir 0. Dikkat edilirse bakın delta yerine 0 yazılırsa kökler neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Eksi b artı kök delta bölü 2 çarpı a. İkinci kökümüz neydi? Eksi b eksi kök delta bölü 2 çarpı a şeklindeydi. Sevgili arkadaşlar delta 0 olursa bakın delta yerine 0 yazın.
Ne olmuş olur? Her iki kök birbirine eşit olmuş olur. Kök 0 etki yapmayacaktır bu işleme. Eksi b bölü 2a kalmış olacaktır. Dolayısıyla çok önemli bir durum, delta eşittir 0 durumunda kökler birbirine eşit. Çözüm kümesi tek elemanlıdır. Neden tek elemanlı? Çünkü iki kök de aynıdır. Bakın bir başka isim de çıktı burada. Çözüm kümesi tek elemanlı. Arkadaşlar devam edelim. Delta eşittir 0 durumuna eşit iki kök var dedik. Çözüm kümesi tek elemanlı. Yani bu isimler aynı anlama geliyor. Başka ne söylenilebilir? Çift katlı kök vardır. Yani delta eşittir 0 durumunda tam kareli denklemlerdir. İkinci derece denklemler unutmayalım. Birer parabol belirttiği için x eksenine teğettir. Ne demek arkadaşlar? X eksenine teğet. Yani şu şekilde geçmiş olacaktır. İkinci derece denklemimiz eğer delta eşittir 0 ise x eksenine teğet olmuş olacaktır. Arkadaşlar bu kısımla ilgili örnekler çözelim. Bakın x kare artı 4x artı 3 eşittir 0. Bunu delta ile bulmamıza gerek yok. Çünkü çarpanlarına ayrılabilir bir denklem. 3 çarpı 1 3, toplamları 4 oluyor. Dolayısıyla bu denklem x artı 3 çarpı x artı 1 şeklinde yazılacaktır. Yani çözüm kümesi eksi 3, eksi 1. Dikkat edilirse ikinci dereceden bir denklem köklerini çarpanlara ayırma aracılığıyla bulabildik. Neden çarpanlarına ayrılıyor? Deltasına bakalım. B kare eksi 4AC idi hatırlayın. Delta işlemi şu demekti. B ifadesi 4 yazalım tüm katsayıları. A1. Niye 1? X karenin katsayısı olduğu için. B 4. X'in katsayısı olduğu için. C ise sabit sayı yani 3. Bunları yerine yazalım. B yerine 4 yazdığımızda 16. A ve C yerine ifadeleri yazdığımızda bakın 4 oldu. Eğer önemli bir not yazıyoruz. Delta bir doğal sayının karesi ise Bu denklem çarpanlarına ayrılır. Arkadaşlar delta bir doğal sayının karesi ise yani bu örnekte gördüğümüz gibi çarpanlarına ayrılıyor. Yani delta'dan yapmaya gerek yoktur. Devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle bir denklemi çarpanlara nasıl ayırabiliriz? Yani daha zor olur. O yüzden delta ile gideceğiz. A dediğimiz ifade x karenin katsayısı olduğu için 1. B dediğimiz ifade x'in katsayısı olduğu için 4. C dediğimiz ifade ise 1 olmaktadır. Delta'yı hatırlayalım. B kare eksi 4AC. Sevgili arkadaşlar, B yerine 4 yazdığımızda 16, A ve C yerine değerlerini yazdığımızda 4. Dikkat edin, delta 12 oldu. Herhangi bir doğal sayının karesi değildir. O yüzden köklerini şu şekilde bulalım. Eksi B artı kök delta bölü 2 çarpı A. Arkadaşlar B dediğimiz ifade 4'tü. Yerine yazılırsa eksi 4. Artı delta dediğimiz ifade ise 12 kök 12 bölü A dediğimiz ifade 1. Şimdi bunu düzenleyelim. 12 sayısı kök dışına, yani 4 çarpı 3 diye yazdığımızda 4 2 diye çıkar. 3 içeride kalır. İkiler sadeleşirse eksi 2 artı kök 3 olacaktır. Bakın bir tane kökünü bulduk. Diğer kök için aynı işlemi yapmıyoruz. Birbirinin eşleniği olduğu için eksi 2 eksi kök 3. Yani sadece kök ifadesinin önündeki işaret değişmiş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar çözüm kümesini küçük olan eleman başa yazılır. Eksi 2 eksi kök 3 ile eksi 2 artı kök 3 şeklinde yazabiliriz. Arkadaşlar devam edelim. X kare eksi 4x artı 4 eşittir 0. Bakın a sayısı 1. Çünkü x karenin katsayısıydı. B sayısı eksi 4. C sayısı ise 4. Deltasına hemen bakalım.
Delta b kare eksi 4 ac'den yani 16 eksi 16 0. O zaman kökler nasıl bulunuyordu? Birbirine eşitti, hatırlayın. Eksi b bölü 2a şeklindeydi arkadaşlar. B sayısı eksi 4, bir önde var artı 4. A sayısı 1. Yani bu sonuç 2 olmuş olur. Ve başka yoldan dikkat edin, şu ifade x eksi 2'nin tam karesidir. Delta eşittir 0 olan yerlerde tam kare vardır. İki köklü birbirine eşit ve 2'dir. Yani arkadaşlar çözüm kümesi tek elemanlıdır. Daha farklı yorumlar da yapılabilir. Mesela ikinci dereceden denklemler bir parabol belirttiği için bakın 2'de teğet olup 4'ten geçecek grafiği bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim başka bir örneğe. Arkadaşlar şimdi delta küçük 0 olan bir örnek yazalım. X kare eksi 2x artı 5 eşittir 0. Çözüm kümesi nedir? Dikkat edin, eğer reel sayı deseydi biz deltayı negatif gördüğümüzde boş küme diyecektik. Ama reel sayı dememiş. Demek ki devam etmemizi istiyor. Hemen katsayılarımızı yazalım. A sayısı 1, B sayısı eksi 2, C sayısı ise 5. Arkadaşlar delta b kare eksi 4 AC'den yani yerine yazılırsa A sayısı 1, C sayısı 5. Dikkat edin. Delta negatif geldi. Yani eksi 16 sayısı negatif geldi. Eğer x bir reel sayı demiş olsaydı bir çözüm kümesi boş küme diyecektik. Ama reel sayı dememiş. Devam etmemiz gerekiyor. Köklerini burada yazalım. X1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2 çarpı a. Bir tane kökünü bulalım. Diğerini eşlenik olarak yazmış olacağız. Arkadaşlar b sayısı eksi 2 yazılırsa artı 2 olmuş olur. Kök eksi 16. Dikkat edin, derece çift olduğunda kök içi negatif olmuyordu. Reel sayılarda boş küme diyorduk. Ama reel demediği için devam ediyoruz. A sayısı ise 1. Arkadaşlar karmaşık sayılarda az önce demiştik. Bakın buraya tekrar yazıyorum. I kare eşittir eksi 1. Yani karesi eksi 1 olan tek sayı i sayısıdır. Bu ifadeyi ise arkadaşlar Eksi 1 çarpı 16 diye yazacağım. Baya bir detay verelim buralara. Eksi 1 yerine i kare yazacağım. Bakın şurada eksi 1 sayısı var. Altını çiziyoruz. İ kare yazmış olacağız. İ diye çıkacak. 16 da 4 diye çıkacak. Oluşan ifade budur. Biraz daha sadeleştirme yapılırsa 2 artı 4'i 2 sayısına bölersek 1 artı 2i kalmış olur. Diğer kök ise arkadaşlar bunun eşleniği olmuş oluyor. Yani çözüm kümesi şu ikisidir. Bunu da noktalamış oluyoruz. Veya biz bunu başka bir yoldan da çözelim yeni sayfada. Arkadaşlar sorumuz x kare artı 2x artı 5 eşittir 0 şeklindeydi. Bunu deltasız çözelim. Şu ifadeyi çarpanlarına ayırmayalım da benzetelim tam kareye. Örneğin bakın bu önemli bir metot. Bütün hepsini böyle yapabilirsiniz. Yeter ki tam kareli bir ifadeye dönüştürelim. Altı çizili ifade tam kareli bir ifade. Yani x artı 1'in karesi. 4 sayısı diğer tarafa atılırsa eksi 4. Arkadaşlar x artı 1 her iki tarafı kök içine aldığımızda artı eksi kök eksi 4 olmuş oluyor. X artı 1. Bakın bunu eksi 1 çarpı 4 diye yazabiliriz. Eksi 1 yerine i kare yazıp i diye çıkartabiliriz. 4 sayısı da 2 diye çıkar. O zaman birinci değerimiz eksi 1 artı 2. İkinci değerimiz ise eksi 1 eksi 2. Hemen başka bir örneği bu şekilde yapalım. Bu defa delta negatif olmasın. Bakın şöyle bir sorumuz var. Deltasız yapıyoruz. X kare eksi 4x artı 4 eksi 2. Bakın altı çizili ifadeyi tam kareli bir ifadeye dönüştürdük. Yani x eksi 2'nin karesi demiş oluyoruz. Eksi 2 sayısını eşitliğin diğer tarafına artı 2 atıyoruz. Bundan sonrası arkadaşlar köklü sayı her iki tarafı kök içine aldığımızda artı eksi kök 2 diyeceğiz. Yani x1 sayısına 2 artı kök 2 demişken x2 sayısına ise 2 eksi kök 2 demiş olacağız. Deltasız bu şekilde yaptık. Arkadaşlar az önce size demiştim delta b kare eksi 4 ac. Acaba neden?
Şimdi biraz onun üzerinde duralım. Bir ispat yapalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde bir denklemimiz var. Arkadaşlar bu denklemi tam kareye dönüştürelim. Bakın bundan önceki yapmış olduğumuz iki farklı örnekteki gibi yapacağız arkadaşlar. Bunu nasıl tam kareye dönüştürebiliriz? Öncelikle a sayısına bölüyorum. Bakın dikkat edin, tüm denklemi a sayısına böldüm. Arkadaşlar şu ifadenin yarısı bize hep bir tam kare verir. Bakın şu şekilde. Biz bir bunu yazalım. Bir de açalım. Acaba ne kadar benziyor? Birincinin karesi x kare oldu. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkiler gitti. B bölü a oldu. Artı ikincinin karesi. Bakın sadece ikincinin karesi yok. O zaman ikincinin karesini çıkarmış olayım. Artı c bölü a. Umarım anlaşılmıştır. Yani şu altı çizili ifade arkadaşlar, bakın belirtiyoruz. Şuraya aynı denk gelmektedir. Yuvarlak içine alıyorum. Takip ediniz. Şuraya denk geliyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla x eksi b bölü 2a'nın karesi yalnız kalsın. Geriye kalan ifadeleri diğer tarafa atalım. Bakın bunu da payda işleyelim. Boşa gitmesin. 4a ile çarpalım. Karşı tarafa toparlayıp öyle atalım. Arkadaşlar b kare olmuş oluyor. Artı 4ac olmuş oluyor. Pardon, eksi 4ac olmuş oluyor. Silgiyle hemen düzeltiyoruz. B kare eksi 4ac eşitliğin diğer tarafına atmış oldum. Bölü 4a kare. Arkadaşlar bu denklemi az bir şey daha devam ettirdiğimde zaten ne olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hemen düzenliyoruz. Kök içine alıyoruz her iki tarafı. X eksi b bölü 2a kök içine aldığımda artı eksi kök b kare eksi 4ac bölü 4a kare olmuş oluyor. Yani bir ispat olduğu için arkadaşlar biraz uzayabilir. Zaten sonlandırıyoruz. Az bir şey kaldı. X eşittir eksi b bölü 2a'yı artı b bölü 2a diye karşı tarafa attığımızda ise Bakın yavaş yavaş şekillenmiş oluyor. Bunu da iki ayrı kök olarak yazdığımızda 4a kare 2a diye çıkmış oluyor. Bakın benzedi. X eşittir b artı eksi kök b kare eksi 4ac bölü 2a. Arkadaşlar dikkat edilirse şu ifadeye bakın, şu kök içerisine b kare eksi 4ac'ye delta denilmiş. Delta oradan geliyordu. Gördüğünüz gibi x sayısı, yani bu köklerin ispatı arkadaşlar. Bunu bilmek zorunda değilsiniz. Sadece ilgilenen arkadaşlar için, yani bir tecrübe katsın size. Bakın birinci kökümüz b artı kök delta bölü 2 çarpı a. Diğeri de b eksi kök delta bölü 2 çarpı a. Hemen tekrar bir üstünden geçelim arkadaşlar. Dikkat edelim. Şurası arkadaşlar artıydı. Küçük bir düzeltme yapıyoruz. Şurası artıydı. Daha sonra şurası da artı olmuş oluyor. Artıyken karşı tarafa eksi diye geçiyordu. Yani şurası eksi, şurası eksi ve şunlar eksi. Yani ispat tamamlanmış oldu. Bakın arkadaşlar, ikinci derece denklemlerin tamamen felsefesi bu demektir. Niye? Çünkü şöyle bir denklemi biz tam kareli hale getirip kök bulduk. Delta nedir? Nereden geldi? Arkadaşlar, delta buydu. Nereden geldiğini rahatlıkla görebildiniz. Bunlar PDF olarak size tekrardan atılacaktır. Arkadaşlar şimdi kökler toplamı ve kökler çarpımı diyelim. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun. Bakalım kökler toplamı eksi b bölü a şeklindedir. Kökler çarpımı C bölü A şeklinde olacaktır. Arkadaşlar bunlar da nereden geldiğini görelim. Bunların nereden geldiği gayet kısa ve rahatlıkla gözükebiliyor. Birinci kökümüz neydi? Eksi b artı kök delta bölü 2 çarpı a. İkinci kök neydi? Eksi b. Bunu hafiften düzeltiyoruz. Bakın birinci kökümüz eksi b artı kök delta iken ikinci kök eksi b eksi kök delta bölü 2 çarpı a. Arkadaşlar taraf tarafa toplayalım. Dikkat edilsin. Kökler toplamı paydalar aynı, toplandığında deltalar gider. Eksi 2b bölü 2a, ikiler de sadeleşir. Eksi b bölü a kalmış oluyor. Arkadaşlar kökler toplamını unuttuğunuzda şu iki kök aklınızda kalsın. Taraf tarafa toplayıp rahatlıkla görebilirsiniz. Bakalım kökler çarpımı nereden geliyor? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde kökler çarpımı c bölü a. Arkadaşlar bu c bölü x1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2 çarpı a. X2 kökü eksi b eksi kök delta bölü 2 çarpı a. Bakalım siz bu iki kökü taraf tarafa çarptığınızda ne görüyorsunuz? X1 çarpı x2. Arkadaşlar çarpalım. Bakın şuradaki eksiği dikkat edin. Bakın gösteriyoruz. İki tane eksi var. Eksi parantezine alıp artılaştırabiliriz. Yani kök delta artı b. Ama o eksi nereye gitti? O eksi burada kullanalım. Buna dağıttığımızda kök delta eksi b olmuş olacaktır. Yani şu ikisinin çarpımı buydu. Bölü 4a kare. Devam edelim. İki kare farkı var. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi bölü 4a kare. Arkadaşlar kökler çarpımını Bu şekilde bulacağız. Bakın karekökü götürdü. Delta kaldı. Delta neydi? B kare eksi 4AC demekti. Yerine yazıldı. Eksi B kare bölü 4A kare. Arkadaşlar şunlar gitsin. Kökler çarpımına ulaşmış oluyoruz. Eksi 4AC bölü 4A kare. Bakın 4'ler ve birer tane A sadeleştiğinde eksi C bölü A kalır. Arkadaşlar kökler çarpımında bu şekilde ispatlamış olduk. Arkadaşlar kaç dakikamız var yazabilir misiniz? Bakın 3 tane x kare eksi 4 tane x eksi 7 eşittir 0. Arkadaşlar son olarak bunun kökler çarpımını ve toplamını yazıp noktalayalım dersimizi. A3, B eksi 4, C eksi 7 katsayılarını yazdık. Kökler toplamı istenseydi eksi B bölü A ile bulunacak. B sayısı eksi 4, A sayısı 3 yerine yazılırsa 4 bölü 3 kalmış olacaktır. Son olarak kökler çarpımına bakalım. O da C bölü A. Bakın artık ne kadar kolay bulunuyor. C sayısı eksi 7, A sayısı 3. Bu şekilde bulunmuş oluyor. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşmek dileğiyle.